Like baby, I'ma make a rack in my basement. Shout out Carter 30, get that boy a facelift. Sometimes I be thinking.
Herkese selam dostlarım, hoş geldiniz. Bu eğitim videosunda nasıl black bar yapacağınızı göstereceğim. Videonun başında zaten gördüğünüz o yukarıdan ve aşağıdan çıkan siyah bar efektini nasıl yapacağınızı göstereceğim. Bu efekti birçok editte görmüşsünüzdür. Zaten çok kullanılan bir efekt. Yapılışı da gerçekten çok kolay. Şimdi yapılışa geçelim. Tabii bunun öncesinde bir edit açacağım size.
Like baby, I'ma make a rack in my basement. Shout out Carter 30, get that boy a facelift.
Ulan bu edit yaptığımı dün gibi hatırlıyorum ya, ne çabuk geçmiş zaman. Şimdi ilk olarak ben buraya geleceğim. Sağ klik yapıp yeni deyip bir tane solid buraya bırakacağım. Rengini siyah veya beyaz yapabilirsiniz. Ben siyah yapacağım. OK diyorum ve buraya geldi solidimiz. Şuradan CTRL Shift'e yaparak ben bunu keseceğim. Fazlasına ihtiyacımız yok. Sonrasında buraya CC Jaws zaten ben yazmışım. Bunu gelip böyle yazıyorsunuz. Buraya bu şekilde atıyorsunuz. Sonrasında bu değeri şöyle 80 civarına çekiyorsunuz. Aynen. Sonrasında buradaki yüksekliği de sıfırlamanız gerekiyor. Böyle yaptığınız zaman efekti aslında yapmış olduk. Fakat biz bunu hareket ettireceğiz. O nedenle saatine gelip bir defa ben tıklayacağım. Keyframe'i alıp ben şuraya götüreceğim. Şöyle kestim burayı da. Tekrardan U'ya bastım ve keyframe'imiz burada. Şimdi bu black bar 81'den başlayacak. Sonra diğer kısma geldiğimiz zaman da bakın dışarı doğru bir geçiş var. Burası 88 olacak. Hızlıca bir göstereceğim. Grafik çekmediğimiz için çok yavaş. O yüzden hemen bir grafik çekelim. Şöyle F9'u patlattım buraya. Sonrasında F9'a gireceğim. Şu tarzda bir grafik yapabiliriz. Aynen, hızlı bir şekilde girmesi için. Biraz daha hızlandıralım şurayı. Çok iyi. İkinci kısımdayım. Burada biraz daha kalınlaşmasını istiyorum. O yüzden buradan gelip 78 yapacağım. Böyle yaptığımız zaman daha kalın bir bar oluşturduk. Yine grafiğe giriyorum. Şöyle bir grafik yapalım. Biraz daha yumuşatabiliriz. Çok sert oldu. Burayı da hallettik. Şimdi bu 78'den başlayacak. Tekrardan böyle biraz daha inmesini istiyorum ben. O nedenle burasını tekrardan 86 yapacağım. Ve grafiğini de şu şekilde yapabiliriz. Nasıl bir şey yapalım? Şöyle. Aynen. Çok iyi oldu. Şimdi buraları ben boş bırakacağım. Yani burası 86 kalmaya devam edecek. Herhangi bir efekt koymak istemiyorum. O yüzden tekrardan buraya keyframe bırakıyorum. Burada da şu şekilde bir geçiş yapmışım. Önce sağa yatıyor klip, ondan sonra sola yatıyor, sonra tekrardan sağa yatıyor. Aynı zamanda yavaşlayarak bitiyor. O nedenle ben de Jaws'ı buna göre bir şey yapacağım. En sonuna geleceğim klibin. Tabii şu siyah ekrandan önceki sahneye gelsek de olur. Aynen burasına. Burayı ben 92 yapacağım. Daha küçük bir black bar oluşturduk. Grafiğini de şu şekilde bir şey yapacağım. Gördüğünüz gibi bakın şuraya dikkatli bir şekilde bakarsanız eğer bir yaylanma etkisi oluşuyor. Hatta bunu biraz daha kaldırırsak o etkiyi daha fazla göreceksiniz.
Şu şekilde tekrardan geri rayına oturuyor. Tabii çok smooth olmadı. Şurasının biraz daha ince olması gerekiyor. Onun için de şuraya gelip bir tane daha keyframe bırakacağız. Buradan gelip keyframe'i koydum. Artık bunu uzatabilirim bu şekilde. Biraz daha bunu kaldırıyorum. Şu anda tam istediğim efekti yaptım. Diğer kısımdayız. Siyah bar var. Ve buraya tekrardan bir tane keyframe bırakacağım. Burada 92, burada 92. Orta kısımlar 92 oluyor. Şimdi bu 92'den başlayacak. Aynen buraya kadar 88 olacak. Biraz büyüyecek yani. Grafiğine girdim. Şu şekilde bir grafik tekrardan. Azıcık daha yumuşatacağım. Biraz sert oldu. Tamam, çok iyi. Bu klipte de şöyle bir şey yapalım. Ben bunu direkt 100'e çekeyim. Sonrasında bu Jaws tamamıyla bitsin. Çok güzel bir görüntü oluşacak. Eminim bundan. Evet, 100 yaptım burasını. 3 frame'lik bir boşluk var burada. Aynen. Olay budur hocam. Hiç grafik falan çekmeye gerek yok. Direkt en başa gelip full edit'i göstereceğim.
Like, baby, I'ma make a wreck in my basement. Shout out Carter 30, get that boy a facelift.
Uy, çok iyi oldu. Evet arkadaşlar, yapılış bu kadardı. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Eğer yardımcı olabildiysem aşağıdaki butonları kullanıp beni desteklemeyi unutmayın. Bu sayede size daha fazla eğitim videosu veya içerikler çekebilirim. Discord sunucumuz açıldı, ona da gelmeyi unutmayın. Anlamadığınız kısımlar varsa yorumlar kısmında bana yazın. Aynı zamanda çektiğim tüm eğitim videolarına yukarıda çıkan oynatma listesinden ulaşabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin, bol şans.